Koronavirüsle mücadele kapsamında alınan kararlar uygulanıyor. Son düzenleme taksilere geldi. Taksiler bu süreçte plakalarına göre sırayla trafiğe çıkacak. İstanbul, Ankara ve İzmir'de başlayan tek çift plaka uygulamasının denetimi yapılıyor. Kararı taksi duraklarına tebliğ eden ekipler daha sonra ana arterlerde uygulama yaptı.
Bunlar bir gün çift, bir gün tek plakalı sistemde olacak şekilde çalışma yapılacak. Ayrıca taksici arkadaşlar, şoför arkadaşlar maskesiz ve eldivensiz çalışma yapmayacak. Her binen yolcuya binerken ve inerken dezenfektan kullanaraktan, el yüz temizliği yapılaraktan aracı alacağız. Araçtan o şekilde indirme bindirme yapılacak. Çalışmamızı bu şekilde yapacağız. Bu yazıyı size tebliğ ediyoruz. Birer nüshasını size veriyoruz. Arkadaşlar bu şekilde bu konuda bilgilendirirsiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Toplu taşıma araçlarında da sosyal mesafe kontrolleri yapılıyor. İstanbul Kağıthane'de durdurduğu bir taksiciye 4 yolcu taşıması nedeniyle idari para cezası uygulandı.
Neden bu kadar Kaptan da olmadığına emin misin? Çünkü yolcu uzaklaştırdıysa eve gitmeyecek misin abi? Yanına alamazsın. Yanına alamazsın. Üç kişi alamazsın.
İlginç diyalogların yaşandığı denetimde maske takmayan bir minibüs şoförü midem bulanıyor diyerek kendini savundu.
Zaten yok fazla yolcumuz kalmadı.
Kaptan neden bez kullanmıyorsun?
He?
Neden kullanmıyorsun?
Abi ben midem bulanıyor. Onu kullanamıyorum hayatta.
Olduğu kadar kullanmaya çalışın, tamam mı?
Toplum sağlığı mı?
Tabii doğru doğru söylüyorsun. Haklısın.
Olduğu kadar kullanmaya çalışın. Buyurun.
Allah razı olsun size.
Kendimize dikkat ediyoruz.
Yan yana oturan çifttense biz aynı evde yaşıyoruz savunması geldi.
Bir arkaya geçiyorsunuz.
Aynı evde yaşıyoruz.
Tamam. Aynı evde yaşamanız bir arada evde bile normalde mesafe korumanız gerekiyor. Arkaya alabilir misiniz?
Denetlemede %50 kapasitesinden fazla yolcu taşıdığı tespit edilen hatlı minibüs şoförüne de ceza kesildi.
Ehliyet ve ruhsat rica edeyim kaptan. Yayınlanan genelge gereği yolcu kapasitesinin yarısı kadar taşıyorsunuz.
Duymadım, yoksa almam zaten.
Sosyal mesafe kuralına riayet etmek için yan yana oturtmuyorsunuz yolcuları.
Evet. Tabii, tabii.
Şehirler arası yollarda da sıkı denetim var. Adapazarı gişelerinde uygulamalarını sürdüren polis ekiplerince iki minibüs durduruldu. İstanbul'dan Mardin'e gitmek için yola çıkan iki minibüste ekiplerce yapılan kontrollerde izin belgelerinin olmadığı görüldü. Hem araç sahibine hem de yolculara ceza kesildi.
Sağlık kontrollerinden geçirilen ve cezai işlem uygulanan vatandaşlar tekrardan polis gözetiminde İstanbul'a doğru götürülmek üzere yola çıkarıldı. İl girişlerinde de kontroller sürüyor. Polis ekiplerince kentlerin giriş ve çıkışlarında sivil araçlara yönelik denetim gerçekleştirilirken sağlık ekipleri tarafından ateş ölçümü yapılıyor.